Sizce iyi mi abi Kerem Demirbay? Ben eleştirildiğini düşünüyorum.
Ya şimdi Kerem Demirbay'ı falan bırak da Fener'in içinden geçeceğiz biz.
Galatasaray Sivasspor maçı abi. Sence ne olur? Artık son düzlük. Şampiyonluk yolu.
Bu saatten sonra kim olursa olsun hiçbir şey olmaz yani. 4'te 4 yapar, şampiyon oluruz.
İnşallah. Sen ne diyorsun abi?
Ben 3-1 4-1 skor biter diyorum.
Golleri kim atar sence abi?
İlk başta Kerem diyorum.
Kerem diyorsun.
Evet.
Eleştiriliyor da bu aralar hani.
Hiç fark etmez. Peşinde Icardi var.
<laughs> Eyvallah. Senin bir skor tahminin var mı abi?
Vallahi ben skor söylediğimi kaybediyoruz. O yüzden ben skor söylemiyorum. Babam ama söylediği zaman tutturuyor genelde.
Aman abi. <laughs>
Ben skor söylemem.
Goller hakkında bir düşüncen var mı? Skor değildi.
Şu stat'tan 3 puanla çıkalım. İnan kimin attığının hiç önemi yok. Sen at, biz kazanalım yani. Hiç fark etmez.
<laughs> Aynen öyle abi. 1-0 olsun bizim olsun. Hiç önemli değil gerisi.
Aynen öyle.
İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah olacağız.
Aynı zamanda şöyle güzel bir haberimiz var. Bugün Galatasaray kadın futbol takımı 2-0 kazanarak şampiyonluğu aldı.
Şampiyon oldu, evet.
Buradan kadınlarımızı kutluyoruz.
Sıra bizde.
İyi, aynen öyle abi. Sıra
Onlar
Aynen, sıra bizde.
erkeklere.
önceliğini yaptı. Anneler gününde önce onlar yaptı. Biz de gerekeni yapacağız. Annelerimize hediyelerimizi vereceğiz.
İnşallah bugün de şampiyonluğa doğru bir adım atacağız.
İnşallah.
Abi çok teşekkür ederim röportaj için. Çok sağ olun. Röportajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine iki güzel abim var. Abilerim, Galatasaray Sivasspor'la karşı karşıya zorlu bir maç. Sizce ne olur?
Ya ben çok rahat kazanacağımızı düşünüyorum açıkçası. Yani bir zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum.
Bir skor tahminin var mı abi?
Yani 3-0 diye düşünüyorum ben.
3-0. Goller?
Yani Icardi, Barış Alper. 2 Icardi, bir Barış Alper diye düşünüyorum ben.
İnşallah kazanalım da. Sen ne düşünüyorsun abi?
Vallahi İzmir'den geldik. Puan kaybı gitmek olmaz yani, yakışmaz.
Oo, hoş geldiniz.
Yani Mertens'in yokluğu biraz korkutuyor açıkçası. Orta sahayı biliyorsun toparlayan ve defansa yardımcı olan bir oyuncu.
Doğru.
Ama yani Mertens'in yokluğunda da yine galip geleceğimizi düşünüyorum. Benim aklımdan da 3-1 4-1 skor geçiyor.
İnşallah. Goller hakkında bir...
Icardi'nin kesin golü var. Aşkın olayımı dinleriz zaten bugün.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Özledik. Özledik.
Aynen. Özledik.
<laughs> Onun için geri kalanında yani Ziyech'ten bir gol bekleyebilirim. Belki bir de defanstan Abdülkerim falan yine kornerden falan olabilir yani. Klasik alıştık artık biliyorsunuz.
Aynen, bu aralar çok hani...
Kesinlikle. Bu sene kornerlerden gol atmak çok yani üstüne kattık adeta. Geçen sene 3-4 gol varken bugün adeta bu sene adeta 8-10 çıktı. Umarım bunun üstüne böyle katarak gideriz çünkü inanılmaz bir avantaj sağlıyor bu bize.
Kesinlikle maçı çözmede çok işe yarıyor. Hatta ben sadece geçen senedir yıllardır Galatasaray'da böyle bir korner organizasyonları konusunda bir sıkıntı görüyorum.
Tabii kesinlikle. Hep ya ön direğe ya arka direğe böyle bir anlaşmazlık olurdu. Hep böyle ya yine boşa gitti derdik ama bu sefer rahatız yani.
Sadece Maicon döneminde bir Galatasaray biraz bir kornerlerde iyiydi.
Evet. O da Michael'ın biraz kendi çabasıyla oluyor.
<laughs>
O nereye gideceğini biliyordu.
Aynen. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Bugün kadın futbol takımımız şampiyon oldu.
Onları da tebrik ederim.
Onları da tebrik ediyoruz. Abicim röportaj için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Çok sağ olun. Evet, röportajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer yanımda bir baba ve bir kızı var.
Evet.
Öncelikle senden başlayacağım. İsmin nedir?
Büşra.
Büşra, hoş geldin maça. Bugün de biliyorsundur Galatasaray kadın futbol takımı şampiyon oldu.
Evet.
İnşallah seni de ileride şampiyon olarak böyle Galatasaray forması altında görmek dilerim. Sen ne düşünüyorsun?
Bugünkü takımımız da şampiyon olsun. Kadınlarımız şampiyon olduğu gibi erkeklerimiz de şampiyon olsun.
Evet.
Bütün rekorları kırarak, bütün zincirleri kırarak, bütün algıları yıkarak tam destek bir şekilde Galatasaray'ımızı yalnız bırakmadan şampiyonluğa ulaştırıyoruz.
Evet.
Kesinlikle abi.
Evet.
Birkaç haftada biz de erkekler olarak şampiyonluğu kutlayacağız inşallah.
İnşallah biz de mutlu olarak ayrılacağız. Bu da güzel bir kızımızla birlikte sizlerin de bu röportajıyla birlikte mutlu bir anımızı ölümsüzleştirmiş olacağız. Değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Şampiyon!
Galatasaray!
Şampiyon!
Galatasaray!
Bravo.
Şampiyon!
Galatasaray!
Bravo.
Tamam, süper.
Çok sağ ol. Peki sence bugün skor kaç kaç biter?
3-1 veya Icardi.
Golleri kim atar? Icardi kaç tane?
3.
3 tane.
Hat-trick yapacak.
Hat-trick yapacak inşallah. Çok teşekkür ederim abi röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Evet, röportajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Sami Yen yuvamızdayız. Sivasspor karşısındayız. Sizce maç ne olur?
İçinden geçeriz.
<laughs>
Sen ne diyorsun?
4-1.
4-1 diyorsun. Sen ne diyorsun?
İçinden geçeriz.
Skor böyle tahmin var mı?
4-0 4-1.
4-0, 4-1.
Goller hakkında bir fikriniz var mı abi?
Icardi var. Kemal başka?
Icardi var. Ziyech var.
Bir tane de Barış atsın.
Barış.
Bir tane Kerem Demirbay atar.
Kerem Demirbay atar mı?
Bak.
Sizce iyi mi abi Kerem Demirbay? Ben eleştirildiğini düşünüyorum.
Ya şimdi Kerem Demirbay'ı falan bırak da Fener'in içinden geçeceğiz biz. Bizim amacımız Fener'in içinden geçmek. Onların psikolojisini bozacağız.
Ben Fenerbahçe maçlarına röportaja kameraman olarak da gidiyorum.
Tamam.
Orada görüyorum bazı taraftarlar artık hani bırakmış hani şampiyonluğu öyle.
Sen hangi takımlısın?
Ben Galatasaraylıyım ha, ben kameraman olarak.
Galatasaray.
Sakın yanlış olmasın ha.
Röportaja ben buraya geliyorum.
Bizim amacımız onların ruh halini bozmak.
Psikolojilerini bozduk ha.
Psikolojilerini bozacağız.
Aynen.
Manyak oldular.
Evet.
Abdullah Avcı'nın Başakşehir'deyken hani Galatasaray'ın 8 puan geriden gelip şampiyon oldu sene, hani Galatasaray biz kazandıkça onların kimyası bozulacak diyordu.
Ha? Evet.
Aynen.
Fatih Terim de 8'de kapanır, 18'de kapanır diyordu. Bu da aynı onun gibi bir şey.
Aynen öyle.
Deli sanacaklar kendilerini. Öyle söyleyeyim yani. Burada patlama yaşayacaksın.
Onlara deli gömleğini giydireceğiz. Bak deli gömleği var ya.
Aynen.
Onları giydireceğiz onlara. Tamam.
Kadıköy'den topu atlayış yaşayacaklar böyle.
Heh.
İntihar edecekler hep beraber. Ali Koç'la beraber hep beraber.
Ali Koç başkan abi. Ali Koç en iyi başkan.
Evet.
Ali Koç başkan oğlu da şampiyon olmuş dün akşam.
Zencilere saldırmaya kalkıyor.
Evet.
Kafayı yemiş.
Onları deli gömleğini giydireceğiz bak.
Boynunu kıracaklar, haberi yok.
<laughs> İnşallah abi.
Bak o deli gömleği var ya böyle böyle sarıyorsun. Ha, onlara giydireceğiz onları.
<laughs> İnşallah abi.
Bak görürsün.
Röportaj için çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Röportajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereden geliyoruz abi?
Bayrampaşa.
Hoş geldin abi tekrardan evimize, yuvamıza. Sence Sivasspor maçı ne olur abi?
Bugün ben zor bir maç bekliyorum. Galatasaray'ın her maçı zor. Dış mihraklardan dolayı ciddi üzerimize oyun oynanıyor diye düşünüyorum.
<laughs>
Ama Galatasaray'ın vizyonu ve karakteristiği kazanmaya odaklı ve uygun olduğu için Allah'ın izniyle üstesinden geliyor. Ben yine kazanırız ama farklı ya da tek farklı olsa bile skordan bağımsız olarak Galatasaray'ın kazanacağını ve şampiyonluk yolunda son iki diyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Hani Galatasaray kadro olarak çok kaliteli ama çok belli etmese de kesinlikle çok fazla eksiği var. Özellikle stoper hattı sadece 3 stoperi var. Hani birinden biri sakatlansa sadece 2 kişi kalıyor. Bir yedeği yok. Onun dışında uzunca bir dönem sol beksiz oynadık. Sağ bekimiz hani Kaan Ayhan aslında orijinal mevkisi değil. Galatasaray bunlara rağmen şu anda lider olarak götürüyor ve müthiş rekorlar kırarak götürüyor.
Bu bence Okan Buruk'un başarısı. Ama ben sana katılmıyorum. Çünkü Galatasaray'ın stoperleri Türkiye'nin üzerinde kalibre olarak.
Onu kastetmedim. Ya. Galatasaray'ın stoperleri tabii ki çok iyi, sadece hani yedek olarak yetersiz.
Sayısal olarak diyorsun sen. Ben işte her şey nicelik değil, nitelik bence.
Aynen sayısal olarak.
Nelson, Sanchez bunlar iki kişilik oynuyor yeri geldiğinde.
Kesinlikle.
Kaan tam anlamıyla bir süpermen. Yani sağ bek, orta saha, stoper. Zaten orijinal mevkisi stoper. Bence nitelik anlamda Galatasaray'ın kadro kalitesi yüksek. O yüzden rakiplerinin, Türkiye'deki rakiplerinin karşı koyamadığı bir ortam hazırlıyor. Çok rahat bir şekilde. Mevkiden bağımsız olarak Galatasaray kötü oynadığı maçlarda bile bu kadro kalitesini sahaya yansıttığında kötü oynadığı bir maçta bile rahatlıkla skora, tabelaya yansıtıyor mevzuyu ve sonuca gidiyor.
Skor alıp kazanır. Kesinlikle. Hani stoper kalitesi hakkında kesinlikle bir şey söylemiyorum. Hatta en yakın rakibimiz hani Fenerbahçe'nin stoperlerine kıyaslanamazlar bile.
Yani Fenerbahçe'nin rakibimizin çok ciddi iyi bir kadrosu var bence. Güçlü, alternatifli. Bazı mevkilerde bizden daha alternatifli bir kadroya sahip. Ama Performans olarak yetersizlik arz ediyor bazen. İşte dediğim gibi her şey nicelik değil nitelik. Önemli olan yeşil sahada o kaliteyi ve performansı sahaya yansıtabilmek, o mesajı net bir şekilde verebilmek. Galatasaray'ın oyuncuları bunu yapabiliyor. Farkı yaratan ana unsur bence bu.
Kulüp kültürü bu şekilde yani. Tamamen kazanmaya bir odaklı.
Yani kulübün kültüründe de var ama özellikle bu sezon Galatasaray kötü oynadığı maçları da kazandı. Bunun altında yatan birincil faktör Okan Buruk'un doğru oyuncu birlikteliğini sahaya yansıtması, sahaya sürmesi. Bazen yanlış zamanda yanlış değişiklikler yapıyor da geç kalıyor ama bu da nazar boncuğu olsun Okan Buruk için.
Kesinlikle hatasız biri olamaz.
Bence kesinlikle birincil faktör yönetimsel zafiyete rağmen bazı durumlarda özellikle devre arasında yapılamayan transferlerde ona rağmen Okan Buruk ve aslanları öyle diyeyim işi kotarıyor.
Aynen ki. Çok teşekkür ederim abi. Evet, röportajlara bir abimle daha devam ediyorum. Abi hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Merhabalar, hoş bulduk. İstanbul Güngören, Bahçelievler.
Hoş geldin abi. Bugün ne olur abi? Sivas'ta zorlu bir maç var.
Yani bugün ne olur? Büyük bir ihtimalle zaten kazanırız. Son düzlükte Galatasaray'ın zaten puan verdiği hiç görülmemiştir. Yani bence kolay bir maç olacak. Yani Bülent Uygun biraz daha böyle hani dişli bir oyun ortaya koymak isteyecektir ama bizimkiler buna fırsat vermeyecektir diye düşünüyorum.
Galatasaray'a saldıran Galatasaray neler neler yapar sana.
Yani son 3 haftaya 4 haftaya girdiğin zaman Galatasaray'ın evinde oynuyorsan her şeye hazırlıklı olman lazım.
Kesinlikle. Goller sizce kim atar abi?
Golleri kim atar? Ben Ziyech'ten ve tabii doğal olarak Icardi'den bekliyorum.
Herkes Icardi'den gol bekliyor abi bugün.
Ya Icardi'den bekliyoruz çünkü adamın gol atmadığı bir U19 takımı vardı. Onu bile attı zaten. Yani gol yeme ihtimalleri yoktu.
Bir dakika yetti ona.
Ondan bile yedi. Tabii ona bir dakika bile yetti.
<laughs>
Birazcık kafaya taksa yeter zaten.
Kesinlikle abi. Hani geçen maç neredeyse hiç yok sahada, ona rağmen golünü atıyor abi bir şekilde adam.
Yani bir şekilde atıyor adam. Yani ben anlamadım. Yani çok garip bir.
Bir maçta bir kere dokunsun o da gol yapabiliyor. Öyle kaliteli çok
Yani sadece kafaya taksın. Yani 4-5 golü falan var daha kalan haftalarda.
çok büyük bir futbolcu olduğunu bu da kanıtladı gerçekten.
Tabii çok yetenekli. Evet, Dzeko da mesela Fener'deki kariyerine baktığında isim olarak evet iyi bir forvet ama Icardi'deki meziyetler Dzeko'da yok. Yani maçlar içerisinde mesela görüyoruz. Yani kıyaslamalar falan yapacaklardır mutlaka ama Icardi şu an 3-4 gömlek üstü.
Kesinlikle. Başka bir kalite yani gerçekten.
Tabii çok başka bir kalite. Ceza sahasında büyük bir tehlike.
Tamam abi. Eyvallah. Çok teşekkür ederim röportaj için. Evet, röportajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abim hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Hoş bulduk. Manisa'dan geliyoruz.
Hoş geldin abi. Şehir dışından da katılım var. İzmir'den de gelen taraftarlar oldu. Peki sence bugün maç ne olur abi?
Sadece Manisa, Türkiye'den değil, karşılaştığım arkadaşlar denk geldi. Almanya, Belçika, Avusturya. Dünyanın her yerinde Ultra Aslan Galatasaray var.
Bu akşam maç kaç kaç bitecek dersen 3-0 bizim olacak.
Sen de böyle farklı bir skor bekliyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Goller sence kim olur abi?
Kerem Demirbay iki tane Icardi atacak bu akşam.
Herkes aşkın olayım dinlemeye gelmiş abi. Herkes konser havasında.
Şampiyonluk meşalesi yandı. Tüm Fenerlere geçmiş olsun.
<laughs> Sen abi için?
Eyvallah.
Evet, en büyük cimbom diyoruz. Burada Ali Koç'a sesleniyorum. Ali Koç, ne yaparsan yap bu sene Galatasaray şampiyon. Lütfen Galatasaray'la uğraşma. Git kendi takımınla uğraş ama bizimle uğraşma.
Evet, son röportajımıza videoya noktayı koyacağız. Öncelik kadınlardan başlamak istiyorum. Hem şampiyonuz hem de öncelik bayanlardan her zaman.
Evet, merhaba.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. İzmir'den geliyoruz. Maç için geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. En büyük Galatasaray.
Bravo. Peki sizce maç skoru ne olur bugün?
3-0 alırız ya.
Siz rahat alırız diyorsunuz.
Direkt, net. Bana güvenin.
Son 3 maçta zaten Galatasaray 11 tane gol attı yanlış söylemiyorum.
Evet.
Maşallahımız var abi.
Maşallah.
Kime güveniyoruz? Icardi!
Hadi.